Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ekstremum noktalardan bahsetmiştik. Şimdi ise fonksiyonda türevin ekstremum nokta ile olan ilişkisinden bahsedeceğiz. Buyurun başlayalım. Arkadaşlar bir fonksiyonun ekstremum noktalarında eğer fonksiyon türevlenebiliyorsa türev sıfırdır diyebilirsiniz. Aması var. Az sonra da amasını konuşalım. Önce sakin sakin bu tanımı bir yazalım. Fonksiyonumuz AB aralığında türevlenebilir bir fonksiyon olsun. X0 bu AB aralığından bir eleman olsun. Dolayısıyla görüntüsü de fx0 olacaktır. Yani bu nokta x0 fx0 noktası olacaktır. Eğer x0 fx0 noktası fonksiyonun arkadaşlar ekstremum noktasıysa f türev x0 eşittir 0'dır. Bunu diyebiliriz. Hatta bunu uygun da mesela şöyle bir grafik düşünün. Şurası arkadaşlar, bunu da yine de şöyle eksenlere oturtalım. Bu noktanın apsisi x0 olsun. Bu noktanın apsisi de mesela x1 olsun. Gördüğünüz gibi fonksiyon bu noktalarda sıkıntısı var mı? Türenebilir değil mi buralarda? X0 fx0. İşte bu noktada arkadaşlar f türev x0 sıfırdır. Veya burası x1, fx1 de burası olsun. Yine bu noktada f türev x1 sıfırdır deriz. Ama arkadaşlar fonksiyon ekstremum noktalarında türevin olması şart mı? Değil. Biz bir önceki dersimizde ekstremum noktaları anlatırken hiç türevden bahsetmedik bile değil mi? Orada şu tarz fonksiyonlar da vardı. Mesela bakın böyle bir fonksiyonda burası uç nokta ve burası yerel maksimum noktadır, ekstremum noktadır. Ancak bu noktada türev var mıdır? Fonksiyonumuz f olsun. X0'ın görüntüsü nedir? Fx0. X0'a fx0 noktası bu fonksiyon için yerel maksimum nokta, ekstremum noktadır. Ama f türev x0 yoktur. Yani bir fonksiyonun mesela bir yorum sorusu da olabilir karşımıza çıkmış olan. Şöyle dedi. İşte şu nokta yerel ekstremum nokta olmasına rağmen türevi olmadığına göre dediği anda biz bir uç nokta olduğunu burada düşünebiliriz değil mi? Veya tabii uç nokta belki de limiti bile olmayabilir değil mi orada fonksiyonun? Hani bırakın türevini, mesela şöyle bir fonksiyon düşünün. Bakın burada da x0 yerel maksimum noktadır ama x0'da limiti dahi yoktur bu fonksiyonun. Bu tarz bir durum olabilir diye düşünebilirsiniz. Veya yorum sorusu sordular. X0'a fx0 yerel ekstremum nokta olduğuna göre f türev x0 sıfırdır. Hayır diyemem. Garantisi yok bunun. Ama bu arada türevlenebilir bir fonksiyondur dedi ve bunu söylediyse f türev x0 eşittir sıfırdır dediyse o zaman dersiniz ki ha, evet bu doğrudur işte dersiniz. Peki bir de tersten bakalım. Bir fonksiyonun türevi sıfırsa o nokta kesinlikle ekstremum mudur peki? Bunu diyebilir miyim? Bunu daha sonra konuşalım. Şu ana kadar garanti olarak söylediğimiz tek şey şu.
Bir aralıkta türenebilir bir fonksiyonun ekstremumu noktasında türev sıfırdır diyebildik arkadaşlar. Ben ağzımdaki baklayı çıkarayım. Bir fonksiyon türevini aldınız. Türevini sıfır yapan noktayı buldunuz. İşaret tablosu yapacaksınız yine. Yani türevini sıfır yapan noktaya tamam buldum burası ekstremum noktadır diye kalkmayacaksınız yani. İşaret tablosu yapacaksınız. Eğer tabloda arkadaşlar grafikte azalandan artana veya artandan azalana geçiş varsa, yani türeve dair yaptığınız işaret tablosunda o sıfır yapan noktanın öncesiyle sonrası arasında işaret farkı varsa evet o nokta için ekstremum noktadır diyebilirsiniz. Hatta yerel maksimum ve yerel minimuma karar vermek için zaten o tabloyu yapıp görmeniz gerekiyor değil mi? Hemen bir örnek üzerinden izah etmeye çalışalım. Gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonu fx eşittir x küp eksi 2x kare artı x artı 1 olarak verilmiş ve bu fonksiyonun ekstremum noktalarını istiyor bizden. Hemen diyeceksiniz ki bir türev almamız lazım değil mi? Türevini alalım. F türev x eşittir 3x kare eksi 4x artı 1. Şimdi arkadaşlar türevin için işaret tablosu yapacaksınız. Dolayısıyla öncelikle işaret tablosu yapmak için ne belirlemeniz gerekiyor? Kökler değil mi? Kökleri belirlemek için de çarpanları yapmam gerekiyor. 3x'e x desem eksi 1'e eksi 1 değil mi oldu? Neymiş fonksiyon? F türev x eşittir 3x eksi 1 çarpı x eksi 1'miş. F türev buymuş arkadaşlar. Şimdi şurada yapalım. F türev için işaret incelemesi yapacağım. Bunu f için artanlık, azalanlık, ekstremum nokta konuşması yapacağım burada da. Kökler ne geliyor? Bu 1 bölü 3. Bu da 1 geliyor değil mi? 1 bölü 3'ü yazdım. 1'i yazdım. Şöyle çekelim. Tek katlı değil mi bunlar? Şimdi baş katsayı pozitif olduğu için en sağ artı ile başladım. Gördüm eksi, gördüm artı. Bunlar f türeve dair işaret tablosu. Peki f için nasıl yorumlanacak bu? F demek ki bu arada artıyor, bu arada azalıyor, bu arada artıyor. Dolayısıyla bakın artandan azalana geçti. Bir önceki dersimizde bunun aslında bir grafiğin ipucu olduğunu da söylemiştik değil mi? Bakın f'e dair grafik şu tarzda olabilir diye bakınız birleştirdiğiniz zaman. Buradan anlıyoruz ki artandan azalana geçiş bize yerel maksimumu söyler. O zaman bu fonksiyonun 1 bölü 3'te x eşittir 1 bölü 3'te yerel maksimumu var. X eşittir 1'de ise bakın yerel minimumu var. Ama bize ne dedi? Ekstremum noktalarını bulun. Apsislerini bulun dese soru bitmişti. Noktaların dediği için biz x yerine 1 bölü 3 yazacağız. Görüntüye bakacağız. Noktayı bulmamız gerekiyor. F 1 bölü 3 nedir diye bakıyorum hemen. 1 bölü 27 eksi 1 bölü 9 çarpı 2 2 bölü 9 1 bölü 3 artı 1 payda eşitledik. Evet, 1 eksi 6 artı 9 artı 27 bölü 27. Ne geldi arkadaşlar? 4, 31 bölü 27 geldi. Bu nokta 1 bölü 3'e 31 bölü 27 noktası. Diğerine bakıyorum. X yerine 1 yazdığım zaman 1 eksi 2 artı 1 artı 1 1 mi geldi?
1'e 1 noktası bu da. Yani bu grafik var ya, şöyle olan bu grafik. Bu noktası yerel maksimum noktası 1 bölü 3'e 31 bölü 27. 1 bölü 3'e 31 bölü 27. Yerel minimum noktası da 1'e 1'miş arkadaşlar. Böyle anladık. Devam edelim. Mesela türevini verseler f türev x eşittir. Desin ki x eksi 2 çarpı x artı 1 çarpı x artı 2'nin karesi deseler mesela. F fonksiyonu için arkadaşlar ekstremum noktaların absislerini soralım. Mesela burada en azından bir türev çabasından kurtulduk. Zaten bize türevini vermiş. Ama bu tarz sorularda çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kimin ekstremumunu soruyorsun? Şimdi f türevi vermiş ve f türevin ekstremumunu da sorabilir arkadaşlar. Buna dair dikkat soruları zaten mutlaka yapacağız ama şimdiden ufak ufak söylüyorum. Yani ben bir soruyu okurken nelere baktığımı söylüyorum. Bakıyorum neyi verdin? F türevi verdin. Neyi soruyorsun? F'e ait ekstremum soruyorsun. F'e ait ekstremumu f türevi sıfır yapan noktalar bana söyleyebilir diyorum. Söyleyebilirin altını çiziyorum. Normalde benim f elimde olsaydı ben bunun türevini alıp işaret tablosu yapacaktım. Türevini bana verdiğine göre ben doğrudan işaret tablosu yapmaya geçiyorum. Kökleri belirleyelim hemen. Bunu 2 sıfırlıyor. Bunu eksi 1 sıfırlıyor. Bunu da eksi 2 sıfırlıyor ama çift katlı. İşaret tablosu yaparken önemli değil mi bunlar? Şimdi f türev için işaret inceleyeceğiz. F için de yorum yapacağız. Eksi 2, eksi 1 ve 2'de mi küçükten büyüğe? Dikkat edelim. Eksi 2 çift katlı kök. Eksi 1 tek katlı kök. 2 tek katlı kök. Baş katsayı pozitif, artıyla başladım. Eksi, artı. Çift katlı olduğu için artı. Bakın şimdi f için yorum yapacağım. Artan, artan, azalan, artan. Yine bak bir önceki videomuzun son sorusuydu değil mi? Bak buna dair bir grafik tahminde bulunmuştuk. Yine yapalım aynısını. Bu artıyor, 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 artıyor. Eksi 2'de sanki dönecek, dönmüyor. Artışa devam ediyor. Eksi 1'e gelince ama azalışa geçiyor. 2'ye gelince artışa geçiyor. İşte bakın burada eksi 2 noktasını görüyorsunuz. Evet türevi 0 ama işaret değişmemiş. Fonksiyon artandan azalana geçmemiş yani. Dolayısıyla tepe oluşamadı. Burada ekstremum var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Ekstremum nokta olması için o noktada fonksiyonun artandan azalana veya azalandan artana geçmesi gerekiyor. Bunu hemen not olarak yazalım. Bunu böyle kenara not olarak koydum arkadaşlar. Şimdi devam edelim işimize. Bu fonksiyon türevi artı artı oldu. Yani işaret değişimi yaşanmadığı için f burada ekstremuma sahip olmadı. Ama eksi 1'de x eşittir eksi 1'de yerel maksimuma, x eşittir 2'de ise yerel minimuma sahiptir diyebilirim. Evet, fonksiyonun neyini soruyor arkadaşlar? Yerel minimum noktalarını soruyor. Bak, yerel minimum. Şimdi elimizde ne var? F var. Ben buna dair yerel minimum nokta bulacaksam bunun türevini almam gerekiyor. Hemen türevini alıyorum. F türev x eşittir 5 paydayla gitti x üzeri 4. Eksi 3'ü indirince paydayla gitti 5x kare artı 4x'in türevi de 4. Bunu çarpana ayıracağım. X kare gördüğüm yere t dersem ne olacaktır? X üzeri 4 eşittir t kare olacaktır. Geçici olarak yapıyorum. Düzenleyeceğim tekrar. X üzeri 4 yerine t kare dedim. Eksi 5 t artı 4 eşittir 0 yapacağım değil mi? Birinci türevini alıp 0 eşitleyeceğim çünkü. T eksi 4 t eksi 1 de çarpanlara kolayca ayrıldı. Tekrar t yerine ne yazacağım? T x kareydi. X kare eksi 4 çarpı x kare eksi 1 eşittir 0 dedik arkadaşlar. Şimdi x eksi 2 çarpı x artı 2, 2 kare farkı var. Bu da 2 kare farkı. X eksi 1 çarpı x artı 1 eşittir 0. Gelen kökler 2 geldi, eksi 2 geldi, 1 geldi, eksi 1 geldi. Hadi bunları şimdi hemen f türev için tabloya taşıyalım. F için de yorumlayalım. Eksi 2, eksi 1, 1, 2 de küçükten büyük olarak yazdık. Bunları f türev için işaret, f için de yorum yapacaktık. Hepsi arkadaşlar tek katlı kökler değil mi? 2'nin sağında baş katsayıya baktım, pozitif, artı ile başladım. Eksi, artı, eksi, artı. F için artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor, artıyor. Yerel minimum dedin. O zaman bak azalandan artışa geçtiği noktalar bunlardır. Yani x eşittir eksi 1'de ve x eşittir 2'de yerel minimum noktalara sahiptir arkadaşlar. Yerel minimum noktaların absisleri x eşittir eksi 1 ve x eşittir 2'dir diyoruz. Evet, fonksiyon parabol aslında görüyoruz, x kareli bir ifade. Fonksiyonun a artı 2 a eksi 1 noktasında yerel ekstremumu varmış. B'yi sordu bize. Şimdi yerel ekstremum soruyorsun. Yerel ekstremumdan bahsediyorsun. O zaman ben bunun türevini alıp sıfıra eşitleyen noktanın a artı 2 olduğunu söyleyebilirim değil mi? Bakın tekrarlıyorum. Bu zaten bir parabolik bir eğri. Şöyle yaptı. Bu noktayı aslında verdi bana. Dedi ki a artı 2'ye a eksi 1 noktasıdır dedi bu nokta için. Ben bu noktanın aslında a'sını türev kullanmadan parabolün tepe noktası bilgisiyle de yapabilirim değil mi? Tepe noktasının r'si eksi b bölü 2a'ydı ya. Oradan da yapabilirim. Türev kullanmak istiyorum. Diyorum ki bir fonksiyonun minimum noktasında türev 0 olacaktır. Eğer türevlenebiliyorsaydı zaten görüyorum ki türevlenebilir bir fonksiyon. F türev a artı 2 eşittir 0 olmalı. F türev x'e bakıyorum.
2x eksi a. X yerine a artı 2 yazdığım zaman f türevi a artı 2 eşittir 2 çarpı a artı 2 eksi a eşittir 0 olmalı. Buradan 2a artı 4 eksi a eşittir 0. A eşittir eksi 4 geldi. Tamam. A eksi 4'müş. A yerine eksi 4'ü noktada yazınca hangi noktada yerel minimuma sahip olduğunu da görmüş oluyorum. Eksi 4 2 daha eksi 2. Eksi 4 eksi 1 eksi 5. Şimdi bakın eksi 2 eksi 5 noktasında yerel ekstremuma sahip. Yani fonksiyon bu noktadan geçiyor. Değil mi? Şu nokta yani eksi 2'ye eksi 5 noktası. X yerine eksi 2 yazdığın zaman sonucun eksi 5 çıkması gerekiyor. A değerini şurada da yerine yazalım. Ondan sonra da eksi 2 eksi 5 noktasını sağlatalım. A yerine yazınca fx fonksiyonu ne oldu? X kare a eksi 4'tü. Artı 4x artı b oldu. Fonksiyon eksi 2 eksi 5'ten geçiyor. X yerine eksi 2 yazdım. Sonuç eksi 5 olacak. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 2 çarpı 4 eksi 8 artı b. Eksi 4 attım. Eksi 1 geldi arkadaşlar. B değeri ve bunu soruyor zaten. Evet, fonksiyonumuz 1 bölü x kare artı 1 fonksiyonu. Bu fonksiyonun yerel ekstremum noktasını bulalım arkadaşlar. Yapacağımız şey nedir? Yine fonksiyonun türevini alacağız. F türev x'i 0 yapan değere odaklanacağız. Hemen türevini alıyorum. İsterseniz bölümün türevi deyin. İsterseniz fx'i şöyle okuyalım. Daha kolay olabilir. X kare artı 1 üzeri eksi 1 diye düşünelim. Eksiyi attım başa. X kare artı 1 üzeri eksi 2 oldu. Çarpı içinin türevi. Düzenlersek eksi 2x bölü diyelim payda atalım x kare artı 1'in karesini. Bunu sıfır yapan değere bakacağım. Payda benim için burada sonucu sıfır yapamayacaktır. Paya bakacağım değil mi? 2x'in 0 olması yani x'in 0 olması sonucu 0 atır. Meğer x eşittir 0'da fonksiyon ekstremuma sahipmiş demem için erken. Önce ne yapmam lazım? Hemen f türev için ben bir tablo yapayım. Belki işaret değişimi yaşanmayacak değil mi? 0'ı buraya bıraktım. Bakıyorum 0 için. Baş katsayı gördüğünüz gibi negatif. Sağı eksi. Bunu gördüm artı. İşaret değişimi yaşanıyor. Zaten çift katlı kök olmadığını görüyoruz ama f artan burada da azalan. Bak arttan eksiye geçtiği için x eşittir 0 apsisi noktada yerel maksimuma sahipmiş hatta. Ama bize ne demiş? Noktasını değil mi? Bak noktasını. Yani ordinatıyla beraber istiyor. F0'a da bakıyoruz. F0 eşittir 1 bölü 1'den 1 mi geldi? Demek ki 0'a 1 noktası bu fonksiyonun yerel maksimum yani yerel ekstremum noktasıymış diyebiliriz. Şimdi fonksiyon x küp eksi 2x kare 4x artı 1 fonksiyonunun ekstremum noktası var mıdır? İnceleyiniz. Yani fonksiyonu görüyoruz. Türevi alınabiliyor. Değil mi? Sorun ne olarak çıkabilir? Ne tür bir sorun çıkabilir? Biz ne yapıyoruz? Türevini alıyoruz. 3x kare eksi 4x artı 4.
Hemen diyoruz ki bunu ne sıfırlar? Bakacağız. Sonra geleceğiz hemen tablo yapacağız. F türev için işaret inceleyeceğiz. F için artan azalan başlayacağız. Tabloya yazacak bir şey mi bulamayacağız acaba? Bakıyorum çarpanlara ayırabiliyor muyum? Şöyle hemen baktım hızlı bir şekilde ayıramadığımı görüyorum. Ne yapacağım? Hemen diskriminanta bakacağım. Acaba diskriminantı negatif mi gelecek yoksa kökü yok mu acaba? B kare eksi 4a c. Evet bakın şurası 48 değil mi? 16'dan 48 çıkar. Eksi 32. Negatifmiş bunun diskriminantı. Yani bu fonksiyonun türevinin kökü yok. Hiçbir şekilde ayrılmıyor. Baş katsayısı pozitif olduğu için sürekli pozitif sonuçlar veriyor. Yani bu fonksiyon hep ne arkadaşlar? Hep artan bir fonksiyon. Hep artışta olan bir fonksiyon. Bunun grafiğine bakarsanız zaten hiç dönmeden arttığını da görebilirsiniz. Bakın hatta ben grafiğinde çizdirdim hemen. Görüyorsunuz fonksiyon sürekli artıyor. Ekstremum oluşması için o fonksiyonun bir yerden dönmesi gerekiyor arkadaşlar ki bir ekstremum oluşsun. İşte o tam döndüğü yerde zaten f türev 0 gelmiş olacaktı. Ama fonksiyon dönmedi. Biz de zaten ekstremum nokta belirleyemedik. F öyle ki R'den 2'ye 60 arkadaşlar. Tanım kümesinden 2'ye 60. Fonksiyon bu ve yerel maksimum değerini vermiş bize. Yerel maksimum noktasının bak apsisini değil değerini vermiş bize. Yerel minimum değerini bulunuz demiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben bu fonksiyonun türevini sıfır yapan değere yerel ekstremum nokta diyebilir miyim? Önce onu düşüneceğim. Bakıyorum fonksiyonda bir payda var. Payda sıfır yapan değeri zaten 60. Onun dışında bir problem olmadığına göre bu fonksiyonun türevinde bir sıkıntı yoktur. O halde hemen f türevi bakacağım. Bunu sıfır yapan değeri inceleyeceğim arkadaşlar. F türev x eşittir. 1 bölü x eksi 2'nin türevi nedir? Eksi 1 bölü x eksi 2'nin karesi. X'in türevi 1. 2K'nın türevi 0. Bunu 0 yapan değere bakıyorum. Eksi 1 bölü x eksi 2'nin karesi eşittir. Eksi 1. İçler dışlar çarpımı yaptım. X eksi 2'nin karesi arkadaşlar 1 geldi. Yani x 1 de olabilir. Değil mi? 3 de olabilir. Tablo yapalım. Bunlardan birisi yerel minimum, birisi yerel maksimum. Evet, şöyle bir tabloya başlayalım. 1, 3, f türevde işaret incelemesi, f için artanlık, azalanlık, ekstremum noktaların incelenmesi. Şimdi bunlar da tek katlı kökler değil mi? Baş katsayı negatif. Eksiye attım. Artı, eksi. Bakın azalıyor, artıyor, azalıyor. Yani bu fonksiyonda arkadaşlar 1 yerel minimum, 3 yerel maksimum. Bize ne dedi? Yerel maksimum değeri k. Yani x eşittir 3'te yerel maksimum olacaksa f3 değeridir değil mi arkadaşlar? Yerel maksimum değeri f3'tür ve bu k'ymış. X'lerini 3 yazıp k'ya eşitliyorum. 1 bölü 3 eksi 2 1 artı 3 artı 2k eşittir k'ymış. Buradan k eşittir eksi 4 geldi.
Artık fonksiyonumuz belli. Fx eşittir 1 bölü x eksi 2 artı x k eksi 4 eksi 8 yaptı ve soru yerel minimum yine bakın değerini soruyor. Yerel minimum noktanın apsisi ne? 1. Bize neyi soruyor yani? F1'i soruyor. F1 eşittir 1 bölü eksi 1 eksi 1 artı 1 eksi 8 eşittir arkadaşlar. F1 eşittir eksi 8, yani 1'e eksi 8 noktası bu fonksiyonun yerel minimum noktası. Yerel minimum değeri ise eksi 8'dir dedik. Şimdi bu videomuzda yerel ekstremum noktaların temel anlamda nasıl bulunduğu üzerinde konuştuk. Biraz da soru çözdük. Daha bu işlerde bakın grafikler var. Daha farklı fonksiyonlarla ifade edilmiş soru tarzları var. Mesela hani G'yi veriyor, F cinsinden filan o tarz sorular var. Yani biraz daha konuşsak iyi olacak diye düşünüyorum bunun hakkında. Sıradaki videoda bununla ilgili konuşmaya devam edelim. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.